E,
Abi sende de çok enteresan bir şey. Hedef insanlık, kafam bozuk bu sıralar. Yakarım alimallah. Yani giderek böyle bir e, şey şiddet dozunu yükselten en son hiç kimse hiçbir şey anlamamış.
Bana laf söyleyene bak.
Geri zekalı sevgilim diye kapatmışsın konuyu ya.
e, benim kardeşim onu öyle sıralarsan öyle çıkar. O hedef insanlık, o doğudaki olayların o o şiddetin arttığı zam, yıllardı. Hatta bir, duydum ki bir kardeş bu tarafta, bir kardeş dağda.
Yapılmış bir şeydi.
E, birbirini vuruyorlar. E, o, o zaman dokunmuş işte, o, o zaman yazmıştım.
O zaman ne diyeceksin? Hedef insanlık diyeceksin.
Silahlar neden susmuyor, kardeş kardeşi vuruyor. Dünya nereye gidiyor? Hedef insanlık olması lazım. İns, hedef insanlık.
Mustafa abi, üç yüz bin ataması yapılmayan öğretmen Ağustos ayında elli beş bin atama istiyor. Senin de şimdi bu arkadaşlar buraya yazıyorlar. Çünkü bu bir canlı yayın ve Mesut abilerin de biliyorlar bunu dile getireceğini. Ben bunu dile getirdim. Bir daha da getirmem. Ama senin Muallim diye bir e, albümün var.
Hı hı.
Bugün Muallim albümünü tekrar yapsaydın bu ataması yapılmamış öğretmenlere adar mıydın abi?
Ya bizim zaten eğitim eksikliğimiz var ya. <laughs> ya ben her insana bir öğretmen atarım ya.
<laughs> Başına.
Oy!
<laughs> Bravo, bu alkış hakikaten bu.
Ya evet ya biz Milli Eğitim Bakanı olarak görmek istiyoruz Topaloğlu'nu. Bu arada e, şunu atladık. Demin Çağla'nın sörf okulundan e, bahsederken aslında sörfü Çağla'ya bizzat benim öğrettiğimi atladık. E, resmiyle bakidir efendim. E, bizzat belgesi. Getirin arkadaşlar belgesini.
Ciddi mi diyorsun?
Evet görüyorsunuz Çağla ve ben e, böyle başladık. Benim sörf tahtası da evet yani bu biberlerden sonra geldiğim son nokta budur. <laughs> Böyle keyifli bir şey. Nasıl Çağla?
Çok güzel olmuş.
Alaçatı nasıl? <laughs> Evet gördüğünüz gibi burada birlikte öğrendik.
Oo, bu daha güzel.
Bir, bir tutmayı bilmiyor ki. Yanlış tarafı tutuyor.
Ben yanlış tarafa.
Dedim ki ya sörfü tutacaksın, beni tutmayacaksın. Gördüğünüz gibi beni tuttu ve birlikte yürüdük gittik. Ve son bir tane daha var.
Ya
Evet bu da Çağla'ya yavrum ben bunu Amut'ta yaparım e, derslerimde. Çağla ne dersin, senin akademiye girebilir miyim öğretmen olarak <laughs> bu resimlerden sonra?
Evet ya, süper olur.
Ve vallahi keyifli olur. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bunları yaptırdık, e, yaptılar, hazırladılar.
Çok güzel yapmışlar.
Şimdi Çağla'cığım sörfü anladım ama roller blading diye bir sporda da iyiymişsin. O ne?
<laughs> Nereden çıktı o Allah aşkına?
<laughs> Abi roller blading. Ama ne bileyim bulduk getirdik çocuklar önümüze.
<laughs> Hayır, çocukluğum, çocukluğumda rollerblade yapıyordum.
Çocuklar bu ne dedim vallahi bilen yok.
Hani paten var ya.
Ha o şey filmi olan.
O. <laughs> Ama nereden çıkıp da oraya yazıldı onu bilmiyorum.
Ha o mu? Bu da roller blading. Ulan diyorum ne, ne nerede?
Kayak yapıyor musun?
Kayak değil, snowboard.
Ha, snowboard.
Kayağa başlamıştım. Kayak biraz daha zor. E, snowboard daha kolay geldi.
Ha şimdi.
Onun için onunla devam ettim.
Şimdi oraya bir gelelim.
Biz kayakçıyız.
Şimdi o konuda da biz kayakçıyız diyen Sayın Levent Ülgen'in Sabri Ugan'la konuştum bugün.
E, biliyorum. <laughs> Kırık ayakla geldi davetler.
Levent şey dedi, Sabri Ugan dedi ki Levent'in çok önemli bir özelliği vardır.
Kimle? He.
Yani yaz, kış bilmem ne ayırt etmez. Yani mevsim ayırt etmez. Gider o kayağını yapar arkadaş. Yani o onun için terapi gibidir. Hakikaten öyle mi? Yani kayağı sen terapi olarak mı görüyorsun yoksa?
Ya kendimi bu kadar özgür, bu kadar e, mutlu hissettiğim herhalde çok nadir alanlardan bir tanesi.
Ve bu kadar kırılgan.
Kırılgan. <laughs>
<laughs>
Çünkü çok deli kayıyorum. Yani e, her zaman diyorum ki ya bu yaştan sonra olimpiyatlara katılmayacaksın. Yani efendi efendi kay diyorum.
Bir sakin.
Ama bu seferki kaza gerçekten kayaktan değildi.
Evet, merdivenlerden falan öyle bir şey.
Kayağı bitirdim. Çok deli kaydım. beş altı kere çok ciddi düştüm. Hiçbir şey olmadı. Artık bitti kayak. Pistler kapandı. Bir aileye yol verirken merdivenden inerken düştüm, ayağımı kırdım.
Öyle işte öyle.
Bu sefer kayarken kırmadım ama kayakta bayağı bir yaralarım var.
Anladım.
Yan bağlarım, dizlerim, ellerim, kollarım bayağı bir kırıldı.
Ge Kay Kayak mevzuna geleceğiz. Manşetler evet, şu saate kadar eğer bizi izlemeyip şu saat itibariyle açtıysanız biz burada hakikaten samimi ve sıcak bir sohbet yapıyoruz. Ve konuklarım çeşitli manşetler çıkartıyorlar. İşte onlara bakıyoruz şimdi. Mustafa Topaloğlu dedi ki elbise dikeceğine herkes ağaç diksin. Bu kadar net. Her şeyi dikip duruyorsunuz, bir tane de ağaç dikin dedi. Akıllı albümü de yaptım ama geri zekalı tuttu işte diyor. <laughs> Ya yapacak bir şey yok.
Ben de hep yanlış diyorum.
Çağla Kubat'a sorduk. Çağla, sörfe Alaçatı'da başladım. Aslında o Alakat'ıydı. Alaçatı'da başladım, Alaçatı'ya kadar e, geldim diyor. Dizide öldüm diye e, kızan seyircilerim var. Bunların hepsi de hakikaten e, çok seviyorlar beni dedi. Levent Ülgen, sörf yaparken ağzınıza dikkat, bordu sakın yemeyin <laughs> dedi. Ve sörf ile Kos adasına gidebiliyorum.
Gidebiliyorum ama dönemiyorum.
Yani <laughs> bu kadar da bu kadar da e, iyiyim dedi.
<laughs>
O bir sürü Twitter'dan, sevgili Twitter, şu anda C N N Türk Radyo'dan da bizi dinliyorsunuz. Canlı yayındasınız. Size de merhabalarımız diyoruz. Levent Bey'e teşekkürlerimizi iletebilir misiniz? En azından bazı gerçekleri dile getiren, getirebilenler var. E, hakikaten e, işin siyasal tarafına oyuncular ve e, birçok sanatçı da o taraftan kaçtı ve başka bir şey yaptı. Sen güldüren adamsın. Oysa ki e, dünyanın her tarafında güldüren adam aynı zamanda düşündüren adamdır. E, en son Babalar Duyar'dan sonra Akasya Durağı'na geldik. Orada da bir şey düşündürüyor musun?
Şimdi orada aslında yine e, yine böyle sahtekar bir karakter oynuyorum ama tabii bizim asıl e, <laughs> bildiğin sahtekar.
Bildiğin sahtekarsın canım ya. Onu... <laughs> Canım.
Şimdi bu konuda aslında ben çok dertliyim sevgili Mesut Yar. Ee, şimdi bazı arkadaşlar ekranlara çıkıp şimdi çal... <laughs>
Şu, şu rüzgar gelsin, devam edelim abi.
Sevgili Mustafa abi dünyaya dönsün.
Abi gel. Abi gel kurban olayım. Ha, iyiyiz burada. Evet buyurun.
Şimdi hiçbir meslek, hiçbir iş, hiç kimsenin tek elinde değildir. Yani bu açık. Herkes her şeyi yapabilir. Özgür, madem demokratik bir ülkede yaşıyoruz, özgür bir dünyada yapıyoruz, yaşıyoruz.
Elbette ki.
Herkes her şeyi yapabilir. Ama yaparken biraz adabını, biraz edebini bilmek zorundadır. Yani şimdi Çağrı da oyunculuk yapıyor. Ne okudun sen İtalyan kolejinden sonra?
Evet, makine mühendisi.
Makine mühendisi.
Makine mühendisi.
Ya iki tane mühendis değiliz.
Ben fizik, ben ODTÜ fizik bölümü mezunuyum. Fizikten sonra konservatuvar okudum.
Çok ilginç zaten. Ona da bir geleceğim.
Yani Ama oyunculuktu benim idealim ve otuz yıldır bu işe emek verdim, alın teri verdim, göz nuru döktüm. Müziğe emek vermedim, sörfe emek vermedim.
Evet.
Kalkıp da ben sörfçüyüm diyemem, ayıp olur. Çağla'ya, Çağla o kadar güzel bir şey söyledi ki, ben dedi yarışçı olarak kendimi eğitebileceğim bir kurum bulmak için yıllarca uğraştım.
Aynen.
Sonunda yurt dışından e, antrenör getirttirdim dedi. Şimdi Çağla kalkıp sörfçüyüm derse, ben de kalkıp sörfçüyüm dersem beni dövmez mi?
Yok o sörfü yedirirler abi sana.
Yedirirler bana. Kalkıp ben albüm yapacağım dersem Mustafa Bey beni dövmez mi ya da dövmeye hakkı yok mudur?
Yok Mustafa abi şiddetten hoşlanmıyor.
Yani Mustafa abi uzaylı olduğu için bir şey yapmayabilir ama.
<laughs> Bir gelir üzerine konar gider artık.
<laughs> Konar gider. Şimdi eğer bir iş yapacaksanız önce verdiğiniz emeğe bakacaksınız. otuz yıllar. Ben otuz yıl verdim ki gencim. Düşünün ki bir insan yetmiş yaşına gelmiş hala ülkeyi geziyor ve turne yapıyor ve tiyatro götürüyor. Genco Erkal.
Genco baba. Kemal Öztürk.
Ferhan, Ferhan Şensoy, Ferhan abi sırtında dekorlarla Taksim şey, İstiklal Caddesi'nde dekor taşıyor tiyatrosuna.
Ferhan Şensoy.
Ve kalkıyor birileri diyor ki Türkiye'de on tane oyuncu tanırım. Nasıl on tane oyuncu tanırsın ya? Haluk Bilginer bugün tiyatrosunu ayakta tut- tutmak için yırtınıyor. Ankara'da Ankara Sanat Tiyatrosu yıllardır emek veriyoruz, çaba veriyoruz. Yani bir şeyi söylerken ne olur ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun ya.
dokuz bomba.
Ekrana çıkıp da üç tane rol oynamak, bir tane tutmuş bir dizide e, başrol oynamak oyunculuk demek değildir. Önce bir uğraşacaksın, emek vereceksin. O sahnenin tozunu yutacaksın. Hangi insan altmış beş gün turne yapmıştır üst üste çoluğunu çocuğunu görmeden? Devlet tiyatrosu, ödenekli şehir tiyatrolarında dünya kadar oyuncu var. Üç kuruş paraya yıllardır emek veriyorlar, yıllardır oyunculuk yapıyorlar. Onlar kendilerine sanatçı demeye çekiniyor, utanıyor. Sen ekranda bir dizide meşhur olmuşsun, oyuncuyum, starım diye geziyorsun. Ayıptır ya. Bugüne kadar konuşmayayım dedim ama artık burama geldi.
Tebrik ederim.
Yaşasın ya, herkes burada konuşuyor.
Ayıptır yani.
Bayıldım abi.
Ben çıkıp albüm yapıyor muyum abicim?
Tebrik ederim seni. Tebrik ederim.
Ben çıkıp mankenlik yapıyor muyum? Ne olur herkes kendi iyi bildiği işi yapsın. Ha diyorum hiçbir iş hiç kimsenin tek elinde değildir. Yaparsın ama dersin ki ben bunu denemek için yaptım. Tadına baktım dersin. Ben oyuncuyum demek için önce otuz yıl emek vereceksin. Ülkeyi tek tek gezeceksin. Kasaba kasaba gidip orada turne yapacak. Kaç yere turne yaptın abicim? Kaç yerde konser verdin?
Çok.
Çok. Ben şimdi elime mikrofon alıp bir tane şarkı söyleyip türkücüyüm, şarkıcıyım diye çıkabilir miyim ortaya ya? Ayıptır yani. Ne olur insanlar oturdukları yerden biraz kendilerine baksınlar.
Anladım. Buradan Akasya Durağı. Ne olur stüdyoda bir gaza geldi. Ha? Ne olur iyiyiz değil mi?